Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte CraftRise Bedwars oynuyoruz. Ama arkadaşlar konumuz her öldüğümüzde FOV'umuz eksi 5. Yani her öldüğümüzde FOV'umuzu 5 azaltacağız.
Amacımız arkadaşlar iki el kazanabilmek, iki el kazanmak umarım FOV'umuz 10'a inmez. Bu arada arkadaşlar her iki killimizde 5 arttıracağız yine. Çünkü çok zor olabilir ama onu da 86'ya indikten sonra yapacağız. Çok zorlamaması açısından. Bu şekilde arkadaşlar o zaman ilk partimize geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk partimizde karşınızdayım. Sesi dinleyelim. Gerçekten güzel bir ses.
Arkadaşlar FPS videosunda gördüğünüz gibi gerçekten ben videodayken 605 FPS falan. Hatta şöyle bakın mesela yol yaparken 900 FPS ama orada 1300'ü görüyorum. Yani bu gerçekten FPS peki iş.
Yaradığını gösteriyor. Şöyle hop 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 hop. Umarım kılıç almamıştır diyecektim. Aa, öldürdük. Şansa bala öldürdük vallahi adamı. Evet arkadaşlar, az önce bir öldüğümüz için tank bakış açısını şöyle 105'e indirdik. Şöyle turkuazı eleyelim o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son bir kere Aa, bunlar. Ha tamam. En son bir kere öldük. 5 azalttık gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan ne yapalım? Ortaya doğru gidebiliriz bence. Orta mantıklı.
Ama turuncu ortaya gelmiş olabilir. <gasps> Her yeri toplamış. Yetişir miyiz? Yes, yes. <gasps> 10 elmas 15 zümrüt. Oha. Vallahi çok iyi hasılat. Aşırı iyi bir hasılat. 10 elmas 16 zümrüt gerçekten çok iyi. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim. Turuncu lütfen bize küfür edecek. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, mük mük. Hasılat aşırı iyi gerçekten. Şöyle hop şunları açalım. Açalım gitsin şunu da.
Aynen. Aynen. Şimdi ben seni kıracağım.
Turuncu galiba kötü bir hata. Aa, sarı da gelmiş buraya. Sarı umarım çok geçmez diye. Şöyle tarafa doğru gidelim. Tamam, sen öldün. Atla.
Aa, bizim balta kazma yok. Ne yapacağız? TNT alacağız o zaman. Hop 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 hop. Evet maalesef arkadaşlar, adamla biraz uğraştık. Biraz chill kastık adamdan.
Ama bu killer pek bir işime yaramayacak aslında. Çünkü gerek yok şu an yani o killere. Şöyle adam bloğu yok. Altı elması falan hiçbir şey yok. Adamı tutabildiğimiz yerde kesmeye çalışacağız ki o da bize şey yapmaya çalışacak benim şeyime göre. Ve başarılı olma ihtimali yüksek. Oy. Sen de mi acaba şey açtın? Tamam. Umarım alabiliriz. Hop hop. Koşuyorum koşuyorum ama yetişemiyorum bir türlü ve çok sinir bozucu bir şey bu. Gel buraya artık. Aha. Demek sen de internet kasıyor lan.
Haydi yallah. Tamam, seni aldık. Oy. Tamam, sen yeşili kırdıysan ben de seni kırmaya çalışacağım. Yani golemini. <gasps> Hayır ya, of. Bir de seninle mi uğraşacağım?
Hop seni alayım şöyle. Hop kaçma buraya. Gel buraya, gel buraya. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk partımızda çok güzel bir win aldık gördüğünüz gibi. <coughs> Tamam. Ne diyorduk? Oradakiler gerçekten çok işimize yaradı. Şöyle. Bir diğer partımızda devam ediyoruz. Maalesef bizim önceki elde yanındaki adam Kilara. O zaman şöyle hemen ikinci partımızdan devam edelim. FOV 95. Şöyle hemen yan tarafa bir bakalım. Hemen güzel çıktık ama olsun. Sıkıntı yok. Hop hop hop. Sen nereye düştün öyle ya?
Tamam. Ha, bu arada az önce öldük değil mi? Bir 5 daha azaltalım. Evet, 90 aldık. Gerçekten oyun hakikaten kötüleşti. Şöyle bir tane altın, bir tane demirden kılıcımızı alalım. Şöyle hop. Bloğumuz zaten yeterli sayıda var. Bir tane bombamızı alalım. Evet, bombamızı aldığımızda göre şöyle kırmızıya doğru gidebiliriz, bakalım o nereye gidecek. Buraya geri mi dönecek yoksa çaprazı doğru mu gidecek? Çaprazı da giderse ona belki bomba atmaya çalışırız. İyi olur. Şu an PvP'm aşırı kötü olacak benim çünkü. Böyle hop hop. Gelme. Ya bomba tutmaz mı be? Aynen. Ya şu düşük fovda blok koymak çok garip hissettiriyor. Şöyle hemen altını izleyelim.
Evet arkadaşlar, bir diğer partimize devam ediyoruz. Umarım bu elde de güzel bir part çıkarırız. Şöyle arkadaşlar 85 FOV'dayız. Ve 85 FOV'da devam ediyoruz. Umarım, tekrar söylüyorum, umarım güzel bir yer çıkarırız ve kazanırız bu elde ve videomuz burada biter. Yani videoların pek uzun sürmesini istemiyorum, yoksa sıkıntı yok. Zaten uzun süren videolar genelde daha az izleniyor nedense.
Arkadaşlar bu arada çok fazla kişinin dediği gibi ortalama.
1-2 dakika falan izleniyor. Ben bu durumdan gerçekten azıcık daha fazla izleseniz benim için beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü gerçekten izlenmeler az. Ortalama 1 dakika izleniyor yani videolar. 10 dakikalık video. Şöyle 3 dakika falan olsa çok güzel olur benim için arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar lütfen
Videoları daha çok izlerseniz veya yanda açık bırakırsınız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar burada izlenmelere karşı gelen like sayıları da az. Aboneler de öyle. Ve arkadaşlar buradan size bir şey soracağım. Videolar güzel mi oluyor, kötü mü oluyor? Yani kötü oluyorsa belirtin, daha kendimi daha da iyileştirmeye çalışayım. Bir de bunun da yanı sıra
ay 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 tamam, seni de aldık. Bunun da yanı sıra arkadaşlar
Bunun yanı sıra arkadaşlar. Ne diyeceğim unuttum. Evet, çok güzel. Şöyle fazla gidelim bunun yanı sıra. <laughs> Aa, kırmızı geliyor, tamam, çok güzel. Çok güzel de. Ben arada kalabilirim, arada kalmak sıkıntı olur.
Aynen. Evet arkadaşlar, daha deminki iki defa daha öldük şöyle, o yüzden maalesef ki 75'e çekti ve gerçekten aşırı yakın oldu. Bu yüzden arkadaşlar artık her iki kill'de aynen. <laughs> Aynen ya, of, niye kazma alıyorsun? Evet, tekrar söyleyeyim. Bundan sonra her iki kill'de 5 FPS arttıracağız.
Ondan sonra ben bir tane daha video çekeceğim. Hepsini birlikte göndereceğim. Birlikte derken arada boşluklar olarak daha doğrusu. Sadece hazırlayacağım yani öncesinde. Evet, artık arkadaşlar neredeyse bloklarla birlikte yaşıyoruz. Blok.
Bunların içine girdik yani. Hop şöyle ben seni. Hop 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 hop. Aha, Turkuaz da maviye gitmiş. Aa, Turkuaz takım elendi, tamam. Turkuaz maviye gitmişti. Yolunu gördüm ama Turkuaz sonradan elendi. Aha, 6 tane altını riske atmayalım. Şöyle AFK numarası yapmaya çalışalım ve adamın gelmesini bekleyelim.
Gelsin şöyle bir kendimizi daha alalım. Yani amaç bir defa daha kazanmak ama şu ana kadar pek iyi bir ilerleme sağlayamadık maalesef ki.
Hop şöyle. Hop. Seni ben bir alayım. Hayır. Düşen oradan. Aa, direkt öldürdüm be. Vay be. Tamam, güzeldi. Şöyle o zaman bir 5 arttıralım. Çok güzel. Fark var bu arada arkadaşlar arada. Hatır sayılır bir fark var mı derseniz. İyi bir fark var bence. Hayır, hayır. Maalesef, maalesef. Ve maalesef. Umarım bu defa sarı seni almaya başarırız. Bu arada 3 kiloluk dediğim gibi her 2 kill'de 5 tane de arttıracağız. Ölmediğimiz sürece işimize yarayacak bunlar. Yani sarıyı ben bir kere daha alırsam tekrardan 80'e çıkaracağım. Ama sarı ortaya gitti. Yani ortaya değil, şuraya. Hop şöyle. Evet arkadaşlar. Bombayı attık. Sonra buraya atladık. Buradan yatağını kırdık. Attığımız bomba sayesinde o düştü. Yani anlayacağınız üzere bir taşla iki kuş vurmuş olduk. Bunun şerefine bence 5 daha arttırabiliriz. Evet.
Gerçekten güzel oldu bu. Aha, turuncu gelmiş. <gasps> Turuncu, hayır, turuncu gelmiş.
Ya arkadaşlar olamaz ya. Bu arada 80-75'e geri aldım. Umarım bu elimizi kazanırız. O şekilde ya. <laughs> Umarım gerçekten bu eli kazanırız. Sana bay bay. Hoppala. Hop hop şöyle yükselelim o zaman. Aa, 2 kill mi aldık? Aynen, biz 2 kill aldık. Mor seni kıracak. Sen niye buradasın ki? 80 bu arada arkadaşlar, orada az önce yükseltecektik, yükseltmedik. Hop. Hop. Hoppala. <laughs> İkisini de aldık, çok güzel. Şöyle bir tane daha. Yes be, 85'i çıkardık. Çok güzel.
Aldık. Ve 90'a çıktık. Yes! İşte bu be. İşte bu. Bu video beklediğimden iyiyiz.
Yaratabilir yani. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Aha, mavi öldü, tamam, çok güzel. Umarım Turkuaz ortaya toplamamıştır ve maviye gidiyordur. Yani hop hop şöyle tamam.
Bu arada biraz garip. Gerçekten ay üşüttük ya maalesef. Oh yes. Oh yeah. Oh yeah. Direkt koruma 3 ve elmas set. Aynen öyle. Çok mantıklı. Evet. Şuradan koruma 3. Hop hop şunları da basayım. Ve elmas set. Oho. Aşırı güçlü olduk.
Muhtemelen. Ya. Aha, aha, elmasını almaya gelerek büyük bir hata yaptığını düşünüyorum ben. Çünkü senin kafana şöyle hop. Hayır, oy. Güzel kılıç attık vallahi. Ama fark gene açıldı. Yani eğer bombası yoksa ben onu alabileceğimizi düşünüyorum açıkçası ama umarım böyle alırız ve maçı kazanmış oluruz. Maçı da eğer bu adamı alırsak şu an maçı 95'le bitireceğiz. Şöyle sen gel bakayım. Hop hop.
Bye bye. Yeah! İşte bu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Discord'umuza gelin lütfen. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.